Şu anda burası İzmir Otokent. Şöyle baktığımızda yangın çıkmış. Bir binada yangın çıktı. Bir mobilyacı binasında yangın çıktı. Ve arkadaşlar şöyle baktığımızda ileriye doğru şöyle göstereyim ben size iyice. Şurada kaç tane arabanın yandığını görüyoruz. Şu ileride kaç tane araba yandı arkadaşlar. Şurada kaç tane şöyle gördüğünüz gibi gözüküyor arkadaşlar. Kaç tane araba kül oldu. Şurada da arkadaşlar kaç tane arabanın kül olduğunu görüyoruz. Şurada da bir tane daha araç yanmıştı. Bir tane daha araç az önce buradan aldılar. Birçok araç kül olmuş durumda arkadaşlar. Burası İzmir Otokent, özellikle araçların olduğu bir bölge burası. Ve büyük bir yangın var. Şöyle şuraya da baktığımızda burası da bir ormanlık, orman alanı, hepsi yanmış durumda. Orman alanı hepsi yanmış. Evet arkadaşlar, şu anda canlı canlı yanıyor zaten. Şurası ormanlık alan, hepsi yanmış ve şu anda gördüğünüz gibi duman var zaten, hala yanıyor. İzmir resmen yanıyor. Şöyle baktığımızda dumanlar yükseliyor arkadaşlar. Şöyle bakın, dumanların çıktığını, şuradaki binanın hala yandığını ve kaç tane itfaiye gelip söndürmeye çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Kaç tane itfaiye gelmiş. Şurada araçların kül olması açıkçası herkes burada kendi araçlarını kurtarmaya çalışıyor. Burası bir İzmir'in otokent olan semti ve araçların yoğun olduğu bir yer. İzmir, İzmir'de dediğiniz gibi her yaz yanıyor. Evet arkadaşlar, İzmir'in yanmadığı çok geçmiş olsun sağ ol kardeşim. Evet, gördüğünüz gibi İzmir şu an Gaziemir. Evet, burası şu anda Gaziemir kısmı oluyor. Evet, kül olmuş durumda arkadaşlar. Şöyle bakın nasıl hala yangın devam ediyor. Buralar hepsi yanıyor şu anda arkadaşlar. Hepsi yanıyor. Kaç tane araç burada kül oldu? Kaç tane araç kül oldu arkadaşlar? Şöyle bakın. Şurada kaç tane araç yanmış durumda. Şöyle görüyorsunuz, bir, iki, üç, dört tane burada araç yanmış. Şu arada üç dört tane daha orada yanmıştı.
Şöyle bakalım, dolaşalım. Etrafını gezelim. Yangın binada, yer Otokent, burası İzmir Gaziemir'e bağlı olmuş oluyor. Otokent. Burası Otokent. Otokent şu anda yanıyor. Birçok araç. Wow. Gördüğünüz gibi çok kötü sesler binadan çıkıyor arkadaşlar. Ve buralar hala yanıyor, görüyorsunuz. <clears throat> Şu anda burası. Bakın şu anda binadan hala, evet, bina yanıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Kamerada bayağı şey oluyor. Kamerayı temizleyelim. Evet. Savaş alanına dönmüş durumda, doğru söylüyor. Şuralar hepsi <clears throat> yanmış durumda. Bakın buralar hepsi bir ormanlık ve bu ormanlık alanları hepsi az önce yandı ve hala ilerisinde yangın devam ederken, şurasında ormanlık alanın hala ilerisi devam ederken arkadaşlar binanın şöyle baktığımızda kül olduğunu görüyoruz açıkçası. Bina, şu anda bina çok kötü yanıyor ve çok kötü durumda. Bina telefon çalıyor. Şu telefonu susturayım ben bir. Evet arkadaşlar, şu an evet yayınımız devam ediyor. Evet yayınımız devam ediyor. Haliyle aramalar geliyor arkadaşlar. Aramalar geldiği için. Evet. Bina alev alev arkadaşlar. Ve bir gördüğünüz gibi bina, evet. Şu anda burası öyle bir sıcak olmuş durumda ki anlatamam. Çok şu anda burası iyice az önce sanki bina hani yangın durdu derken ve yine alevlenmeye başladı yangın. Yine yükselmeye başladı arkadaşlar. Sönmek bilmedi. Alevler yanmaya devam etti. Şu an burası İzmir Otokent. Burası İzmir Otokent, Gaziemir Otokent arkadaşlar.
Birçok arabalar yandı. Bir iş yeri kül oldu. Ve hala o iş yeri arkadaşlar şöyle baktığımızda ormanlık geride yanmaya devam ediyor şu anda. Gerisinde orman yanmaya devam ederken şurada da bir bina, bir iş yeri yanıyor arkadaşlar. Evet, şurada ilerisi hemen yangın biraz daha yükseldi. Orman alanı biraz daha yükseldi. Şöyle gidelim, biraz orayı çekelim. Buralar da yanmış arkadaşlar. Şöyle bakın, canlı canlı şu anda bastığımız yerler hepsi yanıyor. Yanmış durumda ve hala da yanıyor. Ve şu an orası gördüğünüz gibi o görüyorsunuz. Bir iş yeri kül olmuş durumda. Ormanlık alan yanmaya devam ediyor. Alev alev ormanlık alan şu anda yanmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu anda İzmir hepsi resmen yanıyor. İzmir alev altında. İzmir kül olmuş durumda şu anda. Buralar hepsi gördüğünüz gibi binanın şu ilerisinde hemen ormanın yanması. Bir de geriye bakalım. Şöyle geriye götürelim size. Şu anda buralar hepsi kül olmuş durumda. Şöyle hemen çabucak geçelim ve size gösterelim. Evet. Burası da İzmir'in o diğer taraf kısmı şu anda yanıyor. Buralar hepsi yanmış durumda, yanmış, kül olmuş durumda. Hala da yanmaya devam ediyor. Arka taraf gördüğünüz gibi yanıyor şu anda. Buralar hala hepsi yanıyor.
Buralar hepsi yanmış durumda şu anda. Yürüdüğümüz her yer yanmış, kül olmuş durumda. İtfaiye sesleri görüyorsunuz ki söndürmeye devam ediyorlar. Ve burası ormanlık alanı yanıyor gördüğünüz gibi. Evet. Buralar hepsi fena yanıyor. Çok da yangın içine gitmeyelim. Biz buraya gelmeden buralar hepsi geçti. Burayı kurutup ilerlemiş yangın. Haliyle bu üst tarafta yanmaya devam ediyor. Şöyle baktığımızda bakın şu ilerisi hemen yanıyor. Yangın ormanı sarmış durumda şu anda. Evet. Yanıyor. Vallahi yanıyor. Billahi her şu anda. Şöyle şuralar
Anahtar Ali abi de Ali abi de aşağıda onlar sırada bir götleri yemiyor gelmeye.
hepsi yanıyor. Şurada tel var arkadaşlar. Teli geçmeyeceğiz. Karşıya geçmeyeceğiz. Haliyle bugün çok rüzgar var. Rüzgarın etkisiyle yangın daha da hızlanıyor. Evet, sesleri duyuyorsunuz. Yangın çok kötü durumda. <coughs> Evet. İzmir'deki yangın devam ediyor. İzmir şu anda yanıyor arkadaşlar. Şu anda İzmir görüyorsunuz yanıyor. Buralar hepsi gördüğünüz gibi yanmış durumda. Şöyle bakın arkadaşlar. Canlı canlı ateşi görüyoruz. Şu anda şurası da hepsi yanıyor.
Evet. Arkadaşlar evet, şimdi şurayı ben size göstereyim biraz. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Ben sizi çok göremiyorum açıkçası da. Şöyle yapayım bari. Şurası hepsi iş yeri ve şu iş yeri yandı, kül oldu arkadaşlar. Şu iş yeri, şurada bir iş yeri var. Şuradaki iş yeri kül oldu. Yani orası bir mobilya iş yeriydi ve kül olmuş durumda. Şu anda olduğumuz yerde de yangın ormanda devam ediyor. Yanmış, kül olmuş durumda. Kamera görmüyorum çünkü gerçekten göz duman altındayız ki öyle bir duman var ki anlatamam. Buralar hepsi buralar yanıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şurada bir iş yeri iş yeri ve kül olmuş durumda. Ve şimdi karşıya göstereyim ben size. Karşısı şöyle. Evet. <clears throat> Bakın görüyorsunuz. Şu anda yangın hala devam ediyor. Sönmüş değil. Şurada bir yavru köpeğimiz var. O da yangından kaçıyor arkadaşlar. Şu anda İzmir'in birçoğu yeri, buralar hepsi kül olmuş durumda. Kül olmuş. Şu iş yeri tamamen kül oldu ve hala yanmaya devam ediyor. Hala da gördüğünüz gibi yanmaya devam ediyor. Evet, şimdi canlı yayını kapatıyoruz ve video çekmeye başlayacağız.